Ülkemiz genelinde sıcak hava dalgasının etkisini sürdürmeye devam edecek. Mevsim normallerinin ülke genelinde altı ila on iki derece üzerinde seyretmesini tahmin etmekteyiz. Yağışsız periyot ülke genelinde hafta boyunca devam edecek. Genellikle az bulutlu ve açık bir hava etkisini sürdürecek. Hava sıcaklığı oldukça yüksek. E, Cuma gününe bakıldığında Marmara'nın güneydoğusu, Kuzey Ege, Güney Ege kıyıları, İç Anadolu, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde kuzeyli rüzgarlar yer yer kuvvetli şekilde esecek. Cumartesi gününe bakıldığında yine ülkemizin büyük bir bölümünde yağış beklemiyoruz. Az bulutlu ve açık geçecek. E, yine Marmara bölgesi, Ege, İç Anadolu'nun güneyi ve İç Anadolu'nun doğusunda kuzeyli rüzgarlar etkisini sürdürmeye devam edecek. E, Pazar pazartesi gününe bakıldığında ise ülkemiz tamamen açık bir havanın etkisi altında olacak. Üç büyük kente bakıldığında önümüzdeki üç gün boyunca yağış beklemiyoruz. Hava açık geçecek. Özellikle e, Cuma günü yer yer e, kuzeyli rüzgarlar etkili olabilir. Hava sıcaklığına bakıldığında başkentte üç gün boyunca e, cumartesi otuz beş derece olan hava sıcaklığı pazartesi günü kırk dereceye kadar ulaşacak. Yine İstanbul'da önümüzdeki üç gün boyunca hava sıcaklığı otuz dört otuz altı derece arasında seyrederken İzmir'de hava sıcaklığı kırk kırk bir dereceler civarında olacak. Sıcak hava dalgası etkisiyle hava sıcaklığı oldukça yüksek. Özellikle e, kronik rahatsızlığı olan e, vatandaşlarımızın, hamilelerin, çocukların güneş ışınlarının dik geldiği saat on bir ila on altı saatleri arasında zorunlu kalmadıkça dışarıya çıkmamalarını öneriyoruz.